Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ordu yapıyoruz. Kanalımın ekranını değiştirdim. Umarım görmüşsünüzdür. Bize like atmayı unutmayın. Bılı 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 bılı. Allah öldü. Allah kahretsin. Pey etti. Allah bela bela. Öldürün lan bunu. Üf be, Rıfkı. Rıfkılar geldi. Saldırın lan Rıfkılar. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Saldır bakayım, saldır saldır. İşiniz bitti ulan Rıfkılar. Rıfkı. Rıfkılar saldırın Rıfkı. Saldırın askerler. Uy, beni gururlandırdınız. Gururlandırdınız beni. Vallahi kaç. Kaç. <laughs> Ne güzel uçtular lan. Şimdi nane yedik. Nane yedik biz. Kaç. Umarım yani yenebiliriz. Saldırın lan. Şak şak şak. Allah kahretsin. Aa, öldü. Öldü. Çok güzel. Allah lan kaçın. Bakayım. Geldi. Uy. Kule, bir de kulemizin üstünde kral tacı var. <laughs> 12 abonede kalmışız. 20 abone gelirse dışarıya çıkacağım. Takipçim olabilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocukların da gelebilir. Bunlarla video çekeriz. Sen kimsin oğlum? Şu an ben büyük olanı kontrol ediyorum. Tıp tıs çık tıs tıp tıs çık tıs tıp tıs çık tıs dans ediyor. Oley, kazandık. Şöyle yaparsam like gelir. Uy. <laughs> Sinirlendi geliyor. Oğlum, oğlum bir tane ayağına vurdum. Başka ne yaptım la? Bak like atın he, yaptım bile. Pat. <laughs> Olmadı. Vallahi canım azaldı. Neyse. Biz buraya arkadaki güneş topa benziyor ha. Bir de arkadaşlar benim yemeğimin ismi Yami. <laughs> Şaşın lan. Öküzler. Öküz deyince aklıma o yok o ben şöyle şarkısı geldi. Şarkıyı bilenler yoruma yazsın. Tamam lan artık saldırın. Sabahtan beri bekliyoruz. <gasps> Kaçın kaçın. Kaçın. Ok yağmuru ok yağmuru. Lan öldü birisi. Allah kahretsin. Ya saldırın. Bir dakika canları da olsun. Canları. Canları da olsun. Şarjıya gideceğiz. Tamam. Geliyor. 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 Hayır hayır hayır. Saldır saldır. Saldır. Allah kahretsin. Lan büyücü var. Saldırın. Saldırın aslanlarım. Oğlum boss da gelmiş ya. Ama boşuna almış ya bizimki ordu. Bak. <laughs> Saldırın lan hadi. Hadi hadi saldırın. Bunlara boş verin siz, saldırın. Saldırın hadi bakayım. Hadi aslanlarım. Saldırın. Saldırın. Uy, yendik. Yeah. <laughs> Yeah arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yarın bir tane daha video çekeceğim. Bye bye.